Merhabalar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle limon çiçeği modelinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Onu çalışacağız. Bunun için ben e, birkaç sıra lastiğimi ördüm. Bir ters bir düz olarak lastiğimi ördüm. Daha sonra bakın kenar ilmeği için bakın iki tane pardon e, kenarı için bir ilmeğimi aldım. Daha sonra iki ters, bakın üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. üç düz, iki ters. bir, iki. Daha sonra üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Bakın iki tane ters örüyorum. Bir sıra bunu yapıyoruz. üç sıra, üç tane düz örüyorum. üç, iki tane ters. bir, iki, üç tane düzümü ördüm. iki tane ters. bir, iki, üç tane düz. bir, iki, üç. Ee, ilmek atarken beş ve beşin katları olması gerekiyor. Ona dikkat edelim. Onu söylemeyi unuttum, özür dilerim. İlmeklerinizi atarken beş ve beşin katları, iki tane de kenar ilmeği için oluşturuyoruz. Bakın üç tane düz, bir tane de kenar ilmeğim kaldı. Onu da ters bir şekilde ördüm. Şimdi örgümün ters yüzünde yine aynı işlemi yapıyoruz. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Yani gördüğümüz şekilde örüyoruz hepsini. Bakın kenar ilmeğimi aldım. üç tane düzüm vardı önde. Arkada üç tane ters oldu. bir, iki, üç. Bakın iki tane tersim de arkada iki tane düz oldu.
bir, iki, üç. Öndeki üç düzüm arkada üç terse dönüştü. Öndeki iki tersimi arkada iki düz olarak. Yani ilmekleri gördüğünüz şekilde örüyorsunuz arka yüzünde. Önde zaten modelimizi koymaya başlayacağız. Bakın baştaki iki yaptığım iki ters bu da. Arkada düz oldu. Kenar ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum ve arka yüzünü bitirmiş oldum. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimizi koymaya başlayacağız. Bakın bunun için kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane tersim vardı, onları örüyorum. Bir, iki tersimi ördüm. Bakın üç tane düzüm vardı. Bunları da yine bakın ipimi öne aldım. Düz değil. Bu üç düzümü ters bir şekilde bakın iki, üç. üç düzüme ters bir şekilde girdim. Bakın bir. Şişimin üzerine ipimi aldım. Bakın iki. Bakın şu anda üçün içinden üç çıkarttım. Şişimin üzerine ipimi aldım. Son bir defa daha o üçün içine battım.
Bakın üçün içine battım ve çıktım. Yani üç tanenin içinden şu anda beş tane çıkartmış oldum. Bakın aynı yerden beş tane çıkartmış oldum. Daha sonra bakın bir sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüyü. Bakın dördüncüyü şişimizin üzerine, onların üzerinden geçirip çıkarttım. Bakın çıkarttım, şu anda diğer şişimin üzerinde. Bunu bu şekilde ters çevirerek tekrar şişimin üzerine alıyorum. Hala beş çıkarttığım beş duruyor. iki tane tersimi yapıyorum. Bakın tekrar göstereceğim. Daha sonra üç tane düzüm var biliyorsunuz. İpimi kendimden tarafa aldım, ters örer gibi yine. Bakın o üç tane düzün içine girdim. Ters örer gibi girdim. Bakın içinden bir çıkarttım. Bakın bir çıkarttım. Şişimin üzerine ipimi aldım. Ve tekrar o üç tane ilmeğin içine battım. Ve bir tane daha çıkarttım. üç oldu. Tekrar şişimin üzerine ipimi aldım. Bir daha battım. Ve çıktım. beş oldu. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü. Bakın. Dördüncü üzerine aldığımız dördüncü olan e, ilmeği alıyoruz. Bakın diğer şişimin üzerinde ve bu şekilde ters çevirerek tekrar şişime takıyorum. Bu modelimizin adı limon çiçeği. Çok güzel bir modeldir. Ee, küçük çocuklarımızda, bayan yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde özellikle çok güzel duran bir modeldir. Mutlaka değerlendirirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü özellikle çeyizlik yeleklerde çok şık duran bir modeldir. Bakın üç taneye ters girdim, battım, bir çıkarttım. Üzerine aldım. Tekrar o üç ilmeğin içine girdim. Bir kez daha çıktım. Bakın üç oldu. Tekrar şişimin üzerine ipimi aldım. Battım ve yine çıktım. Yani üç tane ilmeğin içinden beş tane çıkartmış oldum. Bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüyü alıyorum. Bakın üzerinden geçirdim. Bunu bu şekilde çevirerek şişime tekrar taktım. Daha sonra iki tane tersimi örüyorum.
Bakın tekrar üç düzümdeyim. Tekrar tekrar gösteriyorum. Yanlış yapmanızı istemediğim için, daha iyi anlaşılabilmesi için, daha iyi sonuçlar alabilmeniz için tekrar tekrar gösteriyorum. Bakın üç düzüme girdim, ters bir şekilde ördüm, çıktım. Bakın bir kez daha şişime sonra ipimi doladım. Tekrar o üç ilmeğin içine battım. Bir kez daha çıktım. Bakın üç oldu. Doladım. üç ilmeğin içine battım ve çıktım yine. Bakın dört tane oldu. Ay pardon, beş tane. üç ilmeğin içinden beş tane çıkarttım. Saydığım zaman dördüncüsünü alıyorum. Ay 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 sakın. Dördüncüsünü aldım. Bakın diğer şişimin üzerindeyken bu şekilde girip onu tekrar şişimin üzerine alıyorum. Bakın üç ilmeğin içinden beş ilmek çıkarttım. Dördüncüsünü sayıyorum. Dördüncüsünü aldım. Bakın diğer şişimin üzerindeyken bu şekilde girip tekrar şişime takıyorum. İki tane tersim. Bakın üç tane düzüm var yine sonda. üç tane düzüme girdim ters bir şekilde. Bakın bir. Üzerine aldım. Üzerine aldığımla birlikte üç oldu. Tekrar üzerine aldım. Battım yine üç ilmeğime ve çıktım. Bakın beş tane, üç ilmekten beş ilmek çıkarttım. Dördüncüsünü diğer şişimin üzerine alıp üzerlerinden atlattım ve onu tekrar bu şekilde ters bir şekilde girerek tekrar şişimin üzerine aldım. Bu da benim son ilmeğim. Ters bir şekilde ördüm ve çıktım. Şimdi örgümüzün ters yüzündeyiz. Bakın örgümüzün tersinde nasıl yaptığımızı da sizlere göstereyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın bu çevirdiğim ilmeğim. Ters bir şekilde ördüm. Diğer bakın beş ilmek çıkartmıştık ya. Diğer Var olan iki ilmeğimi birlikte ters bir şekilde ördüm. Bakın eksilttim çünkü üçün içinden beş çıkartmıştık. Bakın eksilttim. Daha sonra iki ilmeğimi yine birlikte örerek tekrar üç ilmeğe düştüm. Bakın bu öndeki iki tersim. Onları da düz örüyorum. Tekrar göstereceğim tabii ki de sizlere. Bakın ilk ilmeğimi ters bir şekilde ördüm. Daha sonra iki ilmeğimi bakın iki ilmeğimi birlikte ördüm, çıktım. Çünkü biliyorsunuz üçün içinden beş çıkartmıştık. Tekrar üçe düşürmemiz gerekiyor. O yüzden böyle bir işlem yapıyoruz burada. bir, iki. Öndeki iki tersim bu. Bakın ters bir şekilde ördüm. İki taneyi birlikte ördüm. Bakın sonra var olan kalan o ikiyi de birlikte örüp eksiltiyorum. Tekrar üçe düştüm. Bakın. Örgümüzün ters yüzünde bu şekilde yapıyoruz. İki tane düzümüzü yaptık. İlk ilmeğimizi ters bir şekilde örüyoruz bir taneyi. Daha sonra gelen iki taneyi birlikte örüp beş çıkarttığımız için eksiltiyoruz. Tekrar üçe düşmek için ikisini birlikte örüp tekrar üçe düşüyoruz. Bakın tekrar üçe düştük. İlkini ördüm. Daha sonra gelen iki taneyi birlikte ördüm. Son iki taneyi de yine birlikte örüp sayımı yine üçe düşürdüm. üç düze düştü. Bakın iki tane tersim vardı önde. Bakın üç düzümü tekrar üçe düşürüyorum. beş çıkartmıştık biliyorsunuz. İlkini ters örüyorum. Sıradaki iki taneyi birlikte ördüm, çıktım. Bakın üçe düşürmem gerekiyordu çünkü tekrar. Daha sonra bu baştaki iki tersim zaten. Bu da benim kenar ilmeğim.
Bakın tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sırada herhangi bir işlem yapmayacağız. üç tane düz, iki tane tersimizi öreceğiz. Bu sırayı bu şekilde yapacağız. Diğer tarafta tersini de örüp ön yüzümüze geldiğimizde tekrar modelimizi koyacağız. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane tersimi ördüm. Bakın beş çıkartmıştık. Yine üç düzümüz kaldı. Arkada eksiltince bir. Ah. iki. üç düzüm. Bakın beş çıkartmıştık. Yine üçe düşürdük biliyorsunuz. Bakın üç düzüm. Daha sonra iki tersimi örüyorum. Herhangi bir artış olmadı yani. Çünkü arka sırada hemen eksilttik tekrar. üç düzüm, iki tersim. Evet, kenarda olan son üç düzüm bu da. bir, iki, üç. Bu da benim kenar ilmeğim. Bakın bu şekilde zaten model kendini göstermeye başladı. Şimdi arka sırada yine e, ilmeklerimizi geldiği şekilde örüyoruz.
İlk ilmeğimi düz bir şekilde aldım. üç tane düzüm vardı önde. O üç terse dönüştü. Bir kez daha ön yüzünde tekrar modeli nasıl devam ettiğimizi sizlere göstereceğiz. Bunda bir kaydırma, e, sağa sola, birini sağda birini solda yapalım yok. E, hepsini aynı şekilde tek sıra halinde aynı sırada yapıyoruz. Yani çizgi çizgi oluşuyor. üç. Bakın örgümüzün ön yüzüne geldik. Şimdi ön yüzünde nasıl bir işlem yapıldığını sizlere göstereceğim tekrar. Modeli tekrar nasıl devam ettirmeniz gerektiğini göstereceğim. Dediğim gibi çeyizlik yeleklerinizde bu şekilde, bakın görünümü bu şekilde oluyor. Kullanabileceğiniz bir model. Bakın iki tersimi yaptım. Yine üç düzümüzün üzerindeyiz. Yine ör-, e, ipimizi kendimizden tarafa aldık. Bu üç düzümüze ters bir şekilde örüyormuş gibi giriyoruz. Bakın iki, üç. üç düzüme girdim şişimle. Bakın ters örer gibi bir çıktım.
Bir çıktım. Şişimin üzerine ipimi doladım. Tekrar üç ilmeğimin içine. Sana ne oluyor ya? Öf! Allah Allah. Bakın üç düzüme ters bir şekilde girdim. Ters örer gibi bir çıktım. Şişimin üzerine ipimi doladım. Tekrar battım. Bakın üç oldu. Şişimin üzerine ipimi doladım. <clears throat> Ve tekrar çıktım. Bakın üç ilmeğimin içinden beş çıkmış oldu. Sayıyoruz. üç, dördüncü üzerinden geçirdim ve bu şekilde aldım ve tekrar şişimin üzerine aldım. beş tane çıktığım gibi beş tane ilmeğim var şu anda şişimin üzerinde. iki tersimi ördüm. Bakın tekrar üç ilmeğimdeyim. Giriyorum ters bir şekilde. Bakın bir çıktım. Şişimin üzerine ipimi doladım. İkinciyi çıktım. Şişimin üzerine ipimi doladım. Üçüncüyü de çıktım. Bakın beş tane, üç ilmeğimin içinden beş tane çıkarttım. Dördüncüsünü üzerinden atlattım. Bakın diğer şişimin üzerindeyken bakın bu şekilde ters bir şekilde girip bakın üzerine alıyorum tekrar. Daha sonra var olan iki tane tersimi örüyorum. Bakın üst üste tekrar modellerimizi bu şekilde koyuyoruz. Arka yüzünde nasıl yapıldığını zaten anlattım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Limon çiçeği modelimiz bu şekilde. Ee, nasıl örüldüğünü, nasıl bir e, içerik olduğunu sizlere gösterdim. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlerken lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.